Sakar öbür köyden gittiğimiz iyi oldu. Elmas kullanamıyorduk orada.
E senin yüzünden.
Oğlum ne bileyim ya. O kadar zengin olduk, elmaslarımızı bize yaktırdılar ya. Arkadaşlar onu da izlemek istiyorsanız dünkü videoda izleyebilirsiniz.
Ya yürü ya, yürü ya.
Gel tekrardan biz evimize gidelim. Buraya eşya alır geliştiririz burayı bence. Şöyle gidelim.
E para yok abi, paraların hepsi gitti.
Doğru diyorsun. Ne bileyim oğlum, çalışmamız lazım ya. Ç- La? O ne la orada?
Ne ne?
Katman kayası var la. Ana gözlerim de görmüyor ki, ne var orada?
Aha.
Dur bakayım birazcık yanaşayım.
Nereye bakıyorsun lan?
Lan şu...
Köyden iki gün gittik, köyü geliştirmeye başlamışlar. Şuna bak ya.
Valla. Aa, o... Lan o ne? Bir dakika.
Mahmutlar bu ne la?
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Harbiden bunlar ne böyle?
Ulan buraya dört tane adam geldi. Diyor ki bize yardım ederseniz ödülleri alırsınız. Her birinde gizli gizli şeyler yapman lazımmış. Yardımcı ol, ödülleri al.
Ödül mü?
Aha.
E gidelim o zaman.
Ana. Yardım ettikçe ödül mü alacağız?
Dur dur dur.
Heh.
Ya tuzak, ya tuzaksa bak orada kapılar var. Ya bizi oraya hapsedeceklerse ben Bedrock'a girmem bu arada.
Noob var, noob var, noob noob bizim arkadaş.
Aha bakayım.
Ha Noob var lan harbi.
Ana.
Koş koş koş. Noob varsa bir şey olmaz.
O zaman dur la, bunlar bizden biri. Ana.
Noob ne haber lan?
Aha.
Noob.
Aa, konuşmuyor la bu. Ana şöyle.
Konuşmuyor ki zaten noob.
He la Noob zaten konuşmaz. Dostum e, bu herhalde yardım olayı gibi bir şeymiş bu. Size yardım edince ödül mü alıyoruz? Aha. Bir şey demiyor la bu.
Konuşmuyor. Çünkü Noob konuşamıyor zaten. Normal değil mi?
Eee, doğru diyorsun. E, ne dersin, yardım edelim mi? Ödül alıyormuşuz sonunda.
Dur dur. Şuradaki adama soralım. Kardeşim bu kapılar ne böyle? Niye buradasınız siz?
Dostum, aşağıda hepimiz görev koyduk. Yardımcı olursan işlerimize biz de sana eşya veririz, ödül veririz. Ne istiyorsan onu veririz.
Aha.
He, peki bu kapılara giriş ücretsiz mi?
E, ücretsiz ama sırayla girmen lazım.
Aha.
Hmm.
Ücretsiz diyorlar.
Ana, iyiymiş de paramız değil.
Paramız da yok.
Bedavadan ödül.
Hayat bize bir şans daha verdi.
<laughs> Aha lan.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi.
Çatı. Oğlum nereye gidiyorsun lan bizi beklemeden?
Para para.
Geldi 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 geldi.
Bak ya biz siz gidiyorsunuz, ayıp ediyorsunuz ha.
Ha?
Para yok, para yok, para yok. Yürü yürü yürü.
Aha. Oğlum Nub'un yeri ama sırayla yapmamız lazım dediler. Ne var burada?
Bir dakika, ağaçları kes yazıyor.
Ağaçları kes. Aha. Aa, tamam.
Aa, balta da var.
Dur, herkes bir ağaç kessin hızlıca.
Kes kes kes.
Şöyle hop hop. Tamam.
Kestim.
Ben de kestim. Aa bu kaldı, gel Keltoş.
Bu da bitti.
Oo bu büyük ağaçmış la. Bunu da birlikte keselim. Hop.
Kestik.
Şöyle bitti. Tamam dur bakayım.
Bu da bitti.
Kestim mi? Tamam. Tamam bunu da kestik. Hadi gidelim o zaman. Şöyle. Aha. Etrafı ve evin içini döşe. Ha.
Etrafı nasıl döşeyeceğiz ya? Ağaç falan mı ekeceğiz?
Aa, bu ne? Ana ödül de buradaymış la. Nub'un verdiği ödüle bakın.
Ne veriyormuş?
<laughs> Şuna bak. Lan abi ne yapıyorsun koydun?
Oo, kaktüs sırrı. Ben alırım bunu.
Ya onu ben alacaktım ya. Hmm.
Hehe.
Neyse.
Hızlı olan kapar bebeğim.
Evet. Lan sandıktaki eşyalar nerede? Ben de döşeyim. Bana da bir şeyler ver Keltoş.
Al.
Heh, ver. Ha, su dökeyim ben de bir tarafa.
Tamam. Sandığı da döşedim. Bir de kafayı da şu evin dışına koydum mu tamamdır.
Şöyle. Şöyle. Ben de şuralara. Lan dur Keltoş, su dökeceğim şuralara. Hop tamam. Tamam. Hop.
Şuraları da kırdık mı? Ve tamam.
Suyu kapattı.
Suyu kapatmadım dur. Buradan da döktüm, tamam oldu. Tamam.
Dur dur dur. İmzamızı da atalım şöyle.
Ne imzası ya? O ne?
T harfi.
T ne alaka?
Trilyonerin T'si.
Hey. Ödülümüzü de aldık.
<laughs>
Gerçi abi aldı. O zaman diğer yerlerin ödülünü biz Sakar'la alacağız. Sen alamayacaksın. Nub'un ödülünü aldın.
Yo öyle bir şey yok. Siz benden önce girdiniz.
Öyle. La Sakar, Nub'un ödülünü abi aldıysa diğer ödülleri bizim almamız lazım. Yanlış mıyım?
Ben bilmem. Hep sen yapıyordun, bu sefer ben yapacağım.
Hayır yok öyle.
Yaşasın kötülük.
Aa, öyle şey.
<laughs> Allah kafana vururum ha.
Aha. Hmm.
Hadi bana vursanız da. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha, gel oğlum.
Bana vursanız da, bana vursanız da.
Ha, hiçbir şey olmadı.
Aa, size nasıl vurmuyor? Bu zırh bozuk ya.
<laughs> Tamam bunları ben alayım.
Ben bunu sevmedim ya. Bozuk bu ya.
<laughs> Tamam.
Tamam buradakini de ben alacağım. <laughs> Almasaydın, almasaydın.
Yok öyle bir şey. Geç sen söyle. E kılıç da sende.
<laughs>
Ne oldu lan Sakar? Oy bayağı aşağı iniyoruz ha.
Gel lan.
Mariana çukuru gibi bu ne böyle ya?
İn in bitmiyor valla.
Bir dakika.
Aha.
Zengin adama A T V yap.
Ulan elmasları aldı.
Oo, zırhlara bak, elmas hazır. <laughs> Ezik fakir. <laughs> Ne haber lan fakir?
Ana. Lan oğlum lan sen la bana elmas hiç yok mu?
Oha.
Yok.
Aa,
<laughs>
Ya.
kılıçla sana vurunca geri tepiyor.
Bakayım vur bakayım. Yok.
Yo tepmiyormuş.
Zemin adamı A T V yap.
Burada ne var?
Çok kolay.
Aa, A T V yapacağız. Dur ben yapacağım. Nasıl yapıyorduk? Hangi aletti?
Şu masaya bak bakayım bir.
A T V tamam.
altmış dört tane demir, dört tane iron var.
Tamam. Ben yapıyorum hemen.
Ben sana atıyorum.
Ay, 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 aldım aldım hepsini. Ee, bana şimdi motorla lastik lazım. Şöyle. Şuradan lastik alayım. Kaç tane alayım? Hop.
Bir tane, bir tane.
Tamam bir tane de motor alayım. Tamam. Şöyle hemen yapalım. Hop. Aa bir dakika. Şunu şuraya koy. Ee, motoru da buraya koy. Yaptım. Şöyle nereye açayım? Şuraya açayım.
Çık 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 çık.
Ha, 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 tamam.
<laughs> Koş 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 koş.
Sonra şu A T V'yi de çıkartayım. Aa, bu değilmiş. Şunu da çıkaracağız. Hop. Nasıl alacağım bunu ya? Ha, tamam aldım. Açtım. Aa, açamıyorum dur. Etrafını kırayım. Hop, tamam tamam tamam. Hop açayım. Aa. Aa. Lan açılmıyor mu? Ha açıldı. Uh, yaptım iyi. Şimdi ödülü lan kapı açıldı. Ödül lan ödülü kaçırmışlar. Oğlum gelin lan buraya. Sizi var ya çok kötü yapacağım. Çık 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 çık. Koş lan fakir koş oğlum, ödülünü çalmışlar. Ulan sizin
Of ya şu ödüle bak ya Sakar ya. Çıkan şeylere bak ya.
siz gününüzü göstereceğim şimdi.
Çok kötü ya.
Gelin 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 gelin. Ulan hırsızlar.
Ya bu ne oğlum ya? Bu ne ya?
Dur dur dur.
Ver lan ha.
Dur ya ne hırsızı ya.
Lan bu ne?
Bu ne oğlum? Bunu vermiş.
Ödül buymuş. Çık, çıkan ödüle bak ya. Boş yere gittin bir de A T V yaptın.
Lan zengin. Bu iki tahta a, e, bir de paralar için mi bunu yaptık oğlum, seni döverim
Ne iki parası da orada milyon liralar vardı.
Ne? Lan dolandırıcılar kralı sizi.
<laughs>
Ama seni öyle. Sakın sana vuracağım. Seni gel buraya, seni gel. Gel gel gel. Gel lan gel.
Tattiri dat dat tattiri dat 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 dat.
Ver lan paradan. Ver.
Abi diğerine gir, diğerine gir, diğerine gir, diğerine gir.
Tamam ben ben hacker'a söyleyeyim de almasın sizi. Şöyle buraya. Aha, önden girdiler. Hileciler. Ben gideceğim. Bundan sonra siz yapacaksınız o zaman.
<laughs>
Aha.
Allah.
Ne bu? Redstone'ları birleştir.
Ben geldim.
Ha tamam.
Bu ne?
Dur. Redstone'ları birleştir. Aa bende şey de var. Güç uzatıcı da var. Şöyle. Ha dur bir dakika, yanlış yere koydum.
Ya bunu nasıl bağladınız ya?
Tamam şöyle.
Fakir onu buraya bağla. Fakir, fakir buraya bağla.
Hop tamam bir dakika tamam.
Buraya buraya.
Şöyle kattım, bir tane daha lazım ondan, var mı da?
Tamam.
Yok, çalışır mı? Yok buraya değil abi, şuraya bağlamak lazım.
Çalışmaz.
Çık.
Şuraya bağla aynen.
Heh. Şuraya da koy.
Ver sakar gücü. Ver sakar gücü.
Ver gücü.
Ya.
İşte budur.
Açıldı. <laughs> Burada parkur var la.
Aha. Tasalardan parkur mu olur lan?
Oğlum atlayabilir miyiz oraya? Hop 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 geldim.
Geronimo. Hadi bunu sen aç.
La bu ne?
Ana. <laughs> Trollemiş bizi hacker.
Oğlum bu ne lan? Lan hacker sana gününü göstereceğim şimdi. Dur şöyle geri geleyim. Hop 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 hop. Hop lan aç. Lan lan kendi. Oğlum ben çok sinirleniyorum şimdi. Aç şurayı.
<laughs> Açtım açtım hadi gel.
Ver şu gücü. Ha. Seni var ya. Seni var ya. Çıkana kadar döverim.
<laughs>
Çıkana kadar döverim. Huh, bir soluklanalım, bir yavaşlayalım ya. Ya yaşlı dede. Bir şey diyeceğim. Bunlar bütün beni dolandırdılar. Ay dur şunu çıkartayım. Bunlar beni dolandırdılar. Bütün eşya, güzel eşyaları aldılar. Bana kötü eşyaları verdiler.
Evladım ben sana ne yapayım şimdi ya? Sana yapabileceğim tek bir şey var. Önden sen gir. Başka bir şey diyemem sana.
Hı hı.
Aha. Hayır önden ben gireceğim ya, çekil.
Ha. Önden ben girmeme izin verdi. Hayır, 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 hayır.
Fakir, fakir gel gel. Fakir var gel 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 gel.
Hayır, dede bir şey daha isteyeceğim. Bunları sokma.
Tamam evladım, onları da sokmayayım o zaman. Sen yapabilecek misin her şeyi tek başına?
Yaparım yaparım ben.
Aha.
Gelmeyin la buraya. Gelmeyin la buraya. Aha.
Sen de giremezsin. <laughs> Aa baltası varmış lan.
Heh.
Fakir ha, bunun parası yok.
Git git git, izin vermiyor size.
Aynen aynen dede bu soyguncu fakir, bu fakir evsiz bu.
Ne? Soyguncu mu? Hepsiz bıçakla sen de kapıdan dışarı.
Vallahi yok dede öyle bir şey ya. Ya bunlar yalan konuşuyor. Bak gülüyorlar, görüyor musun? Bunlara da girmesin ne olur.
Bakın bir kelime Allah gitti lan önden oğlum, onu çıkarın lan dışarı.
Hı hı. Hı. Çık lan dışarı sen.
Sakar tamam ya, yeter bu kadar trollediğimiz. Fakir girsin buna da.
Çık. Ben gireceğim buna. Allah Allah. Yeter ya. Canıma tak etti ya. Her şeyi siz aldınız ya. Burada ne varmış?
Aynen. Sen de benim dünyamda her şeyi alıyorsun fakir.
Allah yardım edin, gelin gelin Siz de gelin, boş ver. Boş ver, boş ver.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Hayır. Siz gidebilirsiniz.
Geronimo.
Hayır, önden siz gidebilirsiniz.
Lan yardım edin. Tek başımayım.
Ha, geldi, geldi, geldi. Ulan dede bunlar ne lan? Öl lan. Ha? Öl lan, tamam. Öldürdük. Aha. Oğlum köylüler, sizin burada ne işiniz var?
Onu bizi buraya hapsetti dede.
Ne? Hapsetti mi? Ulan kesin bir sebebi vardır ama çıkın bakayım dışarı, sorarız dışarıdan, tamam.
Nasıl hapsetti ya? Dur dur açmayın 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 ya. Dede hapsettiyse bir bildiği vardır.
Aa, kapatamıyoruz da kapatamıyoruz.
Fakir doğru söylüyor.
Nasıl kapatıyoruz?
Ben kapatabiliyorum, çekil.
Şu, kapat abi hepsini.
Ya bunu kapatamıyorum. Dur şunu kapatayım bari.
Tamam. E, dur önüne blok koydum. Tamam. Şuraya da blok koydum. Tamam. Kapattım. Aa, burada bir şey var mı Keltoş? Aa, dedeye çıkışta sorarız bir bakalım bunları niye hapsetmiş diye. Şöyle. Aa, burada ne var?
Devam et, devam et, devam et.
Aa, e burada da köylüler var abi. Allah Allah, bu ne?
Bir dakika bir dakika çık bir geçeyim şuradan şöyle.
Aa, burada bir sandık var.
Aha sandık var orada.
Aa, altmış dört tane kuarts. Ne yapacağız ki bu kuartsa? Kendi yolumuzu yapacağız.
Bir dakika, görünmez blok var mı?
Aa. Anam bu ne lan? Kendi yolumuzu yapacağız baya.
Görünmez blok da yok.
İki, üç,
Şöyle. Hop.
Düz yapma, düz yapma. Dolambaçlı yap.
Tamam. Şöyle hop.
on, on bir, on iki, on üç,
Tamam.
Sakar sen çok sen çok zıplıyorsun abi bugün.
Sakar ne yapıyor? Şöyle hop hop tamam.
Bir tane burası geldi. Bu ne bu la?
Hayır lan, vurma lan, vurma, tabii ki de öyle şey mi olur? Şöyle.
<laughs>
Hop.
Bence buradaki Mahmutları kurtaracağız. Dede bize ödül verecek.
Acaba, aa burada da kapı var lan. Oğlum Sakar gene görmemiştim onu. Ben benden önce gördüm. Gel bakayım. Aha, ödül senin diyorlar. La dur la, bir ödüle bakalım. Tam da buranın olayını anlamadım. <gasps> Bence de Mahmutları kurtaracağız.
Ya öyle ödülü açar. Ödülü niye, ödülü niye açıyorsun lan?
Tamam dur. Dur. Ödülü geri koyuyorum geri. Tamam tamam geri koyuyorum. Doğru diyorsunuz.
Oy!
Hayır hayır, bırak bırak.
Bunlar işlenmiş altın.
Tamam tamam. Geri koydum, bir de işlenmiş elmas var. Harbi şu yolu yapalım mı Mahmutlara doğru? Ben yaptım zaten. Şurayı kıralım.
Odun yanıyor, odun yanıyor, odun yanıyor.
Şöyle. Ulan kazmanız var mı hiç? Şunu kır. Sakar.
Bunlar zıplatın burada.
Tamam tamam sen, sen kır orayı kır Sakar.
Çık çık çık.
Ben de diğer kapıları tekrardan açayım. Şöyle. Hop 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 tamam. Yardımsever dedeymiş bu ya. Kurtardık köylüleri. Şöyle gelin bakalım.
Mahmutlar artık serbestsiniz. Dede sizi kurtarmamızı emretti. Bu yolu takip ederek yukarı çıkabilirsiniz.
Onu teşekkür ederiz la, biz de kurtarıcı birini bekliyorduk.
Aha çıkın lan, siz de buradan çıkabilirsiniz direkt.
Burada bir tane ödül var. Bu ödülü kim alması gerekiyor?
Ha. Şöyle geldim.
Ana onu söylemiyorlar.
Onu o ödülü kimin vermesi gerekiyor? Onu, onu dedeye sorman lazım abi.
Evet evet evet.
Nerede benim? Abi benim gözlemlediğim kadarıyla en çok fakir yardım etti.
Of of.
Aha.
Fakir. La sizi bizi kurtardık la.
<laughs>
Onu olsun, yolu o yaptı sonuçta. Zombilerle de kapıştı.
Aha.
Demek öyle ha. Demek öyle ha.
Aha.
Siz, siz görürsünüz lan.
<laughs> Dedeye söyleyeceğim bakayım ödülü kim alacağını. Sakar nerede lan? Aha.
Sakar.
Şöyle şu ödülü ben dedeye götüreyim, o karar versin kimi. Dedeye götüreceğim valla. Valla.
Dedeyle konuş, dedeyle konuş, dedeyle konuş, oraya götür.
Tamam. Hayır dedeye koy.
Bir dakika dede karar versin. Dede karar versin.
Hayır gel ya.
Önce, bıraktın önce bir Bıraksın önce.
Hayır kaçamaz bir yere, kaçamaz bir yere, gel.
Vallahi dedeye haber dedeye söyleyeceğim. Gel gel. Vallahi.
Tamam hadi hadi.
Şöyle. Uy, zaten bu kadar ağır şeyi ben kaldırıyorum. Şöyle çıkalım yukarı.
Yalnız Sakar bayağı bir para kazandık ha. Ben bunun üstüme başıma kıyafet alacağım.
Hop şöyle gidelim.
Bayram da yaklaşıyor.
Ne kıyafeti? Evi toparlayacağız ilk önce. Evde eşyamız yok. Şöyle.
Bana ne? Ben evde kalmam ki.
Heh.
Cinli ev.
Ne şöyle.
İlk önce dedeyle konuş. Dedeyle konuş.
Gelin, gelin, gelin konuşalım.
Öyle para alma.
Dede, aşağıdaki köyleri kurtardık. Onlara da sorabilir. Alma. Onlara da sorabilirsin. Ödülü sence kimin alması lazım?
Ya ben almıyorum ya.
Evladım, ben altta köylülerle konuştum. Onlar senin daha çok yardım ettiğini söylüyor ama bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne? Sakar çık gidelim.
Genç çocuk bir dakika. O keltoşları alın, diğer ikiniz böyle şunu hırsız.
Aha. Keltoşlar alın ikiniz böyle şimdi daha bir iş. O hırsız dedi.
Aha.
Ay yo, çalmamış ki hiçbir şey.
İyi almamış içindekileri.
Ana.
Tamam dede, Allah razı olsun. Fakir yarısı senin yarısı benim.
Ha, tamam eyvallah.
Hey, hadi gidin bakalım.
Sahte mi?
Ne?
Yarısı sahte lan bunların.
Lan! Lan!
Lan. Gerçekleri de ben alayım.
Dur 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 dur. Aa, elmasları bölüşelim. Abiş. Ama lan Sakar'dan alacaktık
Elma koydum oraya, altı koydum oraya.
Gel lan buraya.
abiş onları. Elmasları bölüşeceğiz seninle. Sakar gel lan buraya. Ha, seni bir göreyim. Oo, ben de gerçek zannettim.
Sahteyle değiştirmiş.
Sahte koymuş oraya.
Sahteyle değiştirmiş.
Vay hain.
Bittin lan sen.
<laughs> Neredesin lan Keltoş?
İşini bitireceğim oğlum senin.
Aha.
Kaçtım oğlum ben kaçtım.
Hmm, nereye koştun lan? Seni bir bulayım var ya çok mahvedeceğim.
Gördüm. Gördüm gördüm gel.
Aha. Nerede? Nerede gördün?
Şu karşıya gitmiş. Polis merkezinin arkasından gidiyor, gördüm.
Aa, yürü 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 yürü. Hop koş lan koş, şuradan atlayayım. Abi yakala onu, tutarsın sen.
Yürü fakir, yürü fakir. Biraz daha hızlı koş ya.
Tamam tamam, sen daha hızlı koşuyorsun. Gel lan buraya Sakar.
Gel lan buraya.
Onları paylaşacağız.
Keltoş kafalı. Senin kafanda yumurta kızartacağım bugün, gel.
Yürü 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 yürü. Sana gününü göstereceğim Keltoş. Abi tut şunu ya, ne olur sen hızlı koşuyorsun.
Çok hızlı koşuyor, çok hızlı koşuyor. Yakalayamıyorum, şuna bak.
Oo. Oo. Arkadaşlar biz biz Keltoş'u yakalamaya gideceğiz.
Al işte, kaybettim ya.
Tamam, buluruz onun rotasını. Ben onun donuna Tamam tamam, ben onun donuna izleme cihazı yerleştirmiştim.
Dikkat et ha, düşme aşağı.
Gel gel gel. Evden tele evden telefon alıp nereye gittiğine bakarız.
<laughs>
Biz de şimdi Sakar'ı yakalayacağız arkadaşlar. Paramızı geri alacağız ama ondan önce şu elmasları bir bölüşelim. Hakkımızı alayım ben. Elmasları elmasları. Hayır hayır, bunları istemedim elmasları. otuz iki sana, otuz iki bana.
Aha geldi. Gel lan buraya.
Lan lan. Oğlum onları da çalmaya gelmiş lan.
Onları da çalmaya çalışıyor. Gel lan buraya. Vur bana fakir, vur bana.
Hain oğlum. Vur. Tamam tamam tamam, vurdum. Öldür lan şunu.
Aha öldürdüm seni. Gel lan buraya.
Öldür lan şunu.
Şuna bak, uçuyor lan.
Aha düştü.
Aha.
Aha.
Hayır.
Yanıyor, ikisi de yanıyor. Hayır, ikisi de ölüyor.
Hayır, ölmeyeceğim.
Suya koş. Sakar öldü mü? Aha.
Yok. İçeriye kaçtı. Blokla kendini içeri gizledi. Ulan Sakar.
Tamam arkadaşlar, biz onu şimdi yakalarız, ona paramızı geri alırız. Siz de umarım video beğenmişsinizdir.
Kazma var mı?
Kazma? Yok.
Al işte, kaçırdık elimizden ya.
Tamam şöyle yapalım, sen git kal.
Abone olun, like atın arkadaşlar.
Evet evet.
Bulacağız onu diğer bölüm.
Abone ol, like atın. Lan? Lan?
Sen bittin oğlum.
Oğlum. Ana!
Allah lav atıyor, kaç.
Oğlum çık lan, çık, kaç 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 kaç. Oğlum hadi hızlı ol, hızlı ol.
Didn't even get to cross.